Bir önemli konu vardı. Bursa Karayolları'nın resmi plakalı araçları kendisine ait olmayan bir bölgede Karamürsel'in Akçat köyünde kurulan bir çadıra asfalt dökmüş olması ve e, köylüye verilen e, bir asfalt yok bu arada ortada. Sadece o bölgenin çadırın olduğu yere bir asfalt veriliyor. Bursa Karayolları'ndan resmi plakalarla geliyorlar. Önemli bir e, yasal olmayan bir gelişme aslında. Bununla ilgili bir V T R'miz var. Onu getirelim. Ardından detaylarını konuşacağız.
Şu an Kocaeli Karamürsel ilçesi Akçat Köyü'ndeyiz. Akçat Köyü yaklaşık sekiz yüz yıllık geçmişiyle Karamürsel'in en eski yerleşim yerlerinden biri. Son zamanlarda yaşanan bir hadise köy ahalisine oldukça huzursuz etmiş vaziyette. Yaklaşık bir sene önce köyden bir vatandaşın arazi alması sonrası birkaç ay önce Bursa Karayolları Genel Müdürlüğü'nden gelen bir ekip köyde asfalt döküm işlemi gerçekleştirdi. Huzursuzluğun başladığı nokta ise asfalt işleminin yarıda bırakılarak şu görmüş olduğunuz noktada tamamlanmış olması. Asfalttan memnun olan köy ahalisi asfalt işleminin devam etmesini isterken işlem yarıda bırakıldı. Ancak ilerleyen günlerden işlemi yapmak için gelen ekip yolu farklı bir noktaya, bir şahsın arazisinin özel mülkiyetine doğru devam ettirdi. Köy ahalisi yapılan haksızlıktan oldukça müşkül vaziyette. Yolun yarıda bırakılmasından şikayetçi olan köylüler kendi yollarının tamamlanmasını isterken Bursa'dan gelen ekibin şahsa özel işlem yapmasından oldukça mutsuz durumda. Köy ahalisi adalet talebini Nokta T V ekranlarında anlattı.
Gölete güzel bir yer orası. Yani yapılırsa iyi olur anlamında.
Evet. Şimdi yanımızda köyün eski muhtarı Bilal Sağlam Beyefendi var. Muhtarımız şimdi bize konuyla hakkında bilgi verecek. Evet muhtarım, şimdi bir haksızlıktan söz ediliyor. Köy ahalisi durumdan şikayetçi, evet, bir ayrımcılık söz konusu. Durumu bir de sizden dinleyebilir miyiz?
Durum şu. Bu taraf toprak yol, bu taraf asfalt yol.
Evet.
Ya bir vatandaşın biri geldi buraya. Yukarı kadar asfalt yapıldı. Bu, bu taraf toprak yol duruyor. Ahmet abi birkaç kişiler daha öbür tarafta yıllardan beri, kırk seneden beri orada evi olanlar var. Onlar hala toprak yolda gidiyor geliyor. Benim en tuhafıma giden şey şu. Ben doksan dokuz iki bin on dokuz arası e, Akçat Mahallesi'nde muhtarlık yaptım yirmi yıl. yirmi yıl boyunca karayollarının hiçbir aracını bu yolda görmedim. Ya bunlar ne akla hizmet geldiler, bunu yaptılar. Ben şaşırıyorum. Biz zaten Büyükşehir Belediyesi Başkanı sağ olsun bizim yolumuzu yapıyor. İlçe başkanı da her türlü bize yardım ediyor. Ama bu iş bizi çok üzdü.
Evet. Şimdi yolun e, ileriki kısmında e, köy ahalisinin yaşadığı evler, haneler var. Kara, Bursa'dan gelen karayolları yolun asfaltını döşüyor. Tam bu noktada bitiriyor. Köyün e, geri kalan ahalisinin oturduğu yerde asfalt gitmiyor. Ama ilginç bir şekilde asfalt yol e, şahıs arazisine doğru yukarı doğru çıkıyor. Sizin şikayetiniz de bundan yana.
Şahıs, şahıs arazisinin içinde asfalt bitiyor.
Biz bu yolun devam etmesini istiyoruz. İleride baraj havzası var. Oraya kadar gitmesini istiyoruz.
Evet, yani yapılabilecek bir şey ama sizin şikayetiniz baştan böyle bir haksızlığın yapılmış olması.
Büyük, büyük bir haksızlık var burada. Bu adamların bir günahı yok.
Şu gördüğünüz yol, burası toprak yoldu. Buraya bir gün baktım ben yaklaşık bundan iki üç ay evvelsi aşağı yukarı yazındı işte. Asfalt dökümü faaliyeti başladı. Dedim ki o güzel, iyi, tozdan kurtulacağız biz dedim. Ondan sonra bir iki gün devam edince fakat yolun belli bir altı yüz yedi yüz metre gittiler ve orada asfalt durdu. Yani dökümü durdu. Ondan sonra döküm durdu ama yukarıya doğru, yani asfalttan özel şahsın özel yoluna doğru asfalt dökülmeye başlandı. Dedim ki orada asfaltçılar niye böyle yapıyorsunuz? Dedi bize verilen emir bu. Yani biz ama bizim özel şahsa yol yapıyorsunuz oraya. Burada umum kullandığı insanların yolu bıraktınız, onu yapıyorsunuz. Biz dedi böyle yapabiliriz dedi. E şimdi bu toplumun vicdanını yaraladı. Çünkü niye? Ben şimdi oradan ötede beş altı tane daha hane oturuyor. Yani esas insanların kullandığı yol o yolun devamı. E şimdi ben o tarafta oturduğum için e, bu yolda asfalt da burada kesildiği için baktım ki şahsa özel yol yapıldı burada. Bizi yaralayan, bizi vicdanımızı yaralayan şahsa özel devletin imkanını kullanarak yol yapılması. Oysa devletin imkanı bütün şahıslara eşit dağıtılarak kullanılması gerekir. Önemli olan bizim o insanla bizim aramızda bir eşitsizlik doğdu burada. Yani ben kendim şimdi oradan öteye tozun toprağın içine gene giderken ben kendimi aşağılanmış hissediyorum. Yani çünkü niye? E ben de bu devletin vatandaşıyım. Bak şimdi devlet burada bana vergi alıyor, çiftçilik yapıyorum ben buradan vergi alıyor, vergi veriyorum. Emekliyim, emekliyim. Bak bana bu beş bin lira verilmediği için, faaliyet gösterdiğim için çiftçilikte. Yani ben bu devletin vatandaşıyım. Şimdi bu Adalet ve Kalkınma Partisi ülkede hakim, yönetimi, belediyelerde yönetimi. E şimdi bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin açılımı ne? Şey, AK Parti'nin Adalet ve Kalkınma Partisi. E adaletin neresine sığdıracağız şimdi biz bunu?
Evet, detayları getirdik. E, son söz önemliydi. Adalet bunun neresinde dedi vatandaş Cezmi Bey, bu konu özellikle sizin de ilgilendiğiniz bir konuydu. Buyurun.
Şimdi ben e, şöyle bir şey oldu. Dendi ki ya bu yol on beş gün içerisinde tamamlanacak. on beş gün içerisinde aşağıdaki evlere kadar, barajın olduğu yere kadar yol yapılacak dendi. Öyle denince biz de dedik ki ya e, bir yapılsın da ondan sonra kimin yaptığını falan biz, ben ilk önce kimin yaptığını bilmiyordum. Sonra bana fotoğraflar geldi. Şimdi bu tabi burada buradaki enteresan olan iş, burayı Bursa Karayolları yapıyor. Şimdi karayollarının e, yaptığı yolları bellidir. Sınırları çizilmiştir. Karayollarının e, kendi uhdesinde olan, kendisinin ya, hizmet yapması gereken yollar bellidir. Bursa Karayolları'nın hizmet edeceği yol burası değildir. Buraya hizmeti getirecek olan Kocaeli Büyükşehir ve Karamürsel Belediyesi'dir.
Bakın burada bir araç resmi var. Şimdi burayı yaptıran arkadaş bugün beni aradı. Dedi ki ben bu işi taşerona yaptırdım dedi. Parasını ödedim dedi. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiştir ki taşeronun arabalarının resmi plakayla ve karayolları arabasıyla hizmet eden bir taşeron ben daha Türkiye'de görmedim. Bugün bunu araştırdım. Orayı yapan arkadaş beni aradıktan sonra ya acaba gerçekten taşeron yaptı da bu taşerona para mı ödedi? Meğer yalanmış. Çünkü taşeronun arabası resmi plakalı olmaz. Karayollarının resmi aracı olmaz. Bu fotoğrafı da köylüler attı bize. Şimdi benim burada söylemek istediğim şu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Karamürsel Belediyesi bu asfaltın altında kalmıştır. Çünkü burada adaletsizlik var, burada haksızlık var. Burada yapılması gereken çok acil ve ivedi şekilde zaten biz yarın Cumhuriyet Savcılığına e, devletin zarara uğratılması ile ilgili suç duyurusunda da bulunacağız. Burada insanların hep söylediği şu. Ya burada işte burada devletin imkanlarının kullanılarak nasıl rant elde edildiğini görürsün. Çünkü o arazi dönümü elli bin liralık bir araziydi. Bugün oraya asfaltı verdi. Yarın suyu çekecek. Yarın kanalizasyonu getirecek. Yarın bir gün orayı imara açacak. İşte villa yapacak, bilmem ne yapacak. Şimdi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ve Karamürsel Belediyesi'nin çok hızlı ve ivedi bir şekilde oradaki mağdur kişilerin mağduriyetini bir an evvel giderip, giderdikten sonra bu asfaltı dökenler hakkında da e, suç duyurusunda bulunmaları lazım.
Suç duyurusunda.
Çünkü burada devlet büyük bir zarara uğratılmıştır. E, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Karamürsel Belediyesi bu asfaltın altında kalmıştır.
Evet. Ee, güzel özetledi ee, Cezmi Bey, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi de bu asfaltın altında kalmıştır dedi. Şimdi köylü tabii haliyle tepkili. Çünkü gördüğünüz yere tek asfalt gidiyor. Belli ki orada o kişiye özel bir e, çaba söz konusu ve bu Bursa'dan getirilen bir asfalt. Dolayısıyla bir usulsüzlük de var ama bu kadar göze soka soka böyle bir usulsüzlüğün yapılmasına ne diyeceksiniz?
Böyle kıyak görülmedi. Benim manşetim bu olurdu. Yani e, ben özellikle aracın bekledim. Aracın plakasına bakmak için. E, yani şunu anlarım yani. Bir iş adamı kendi parasıyla gider, ben buraya asfalt yapacağım der. Bir şirketle anlaşır, asfaltını yapar.
Aynen.
Kimse de buna bir şey demez. Ama oradaki vatandaşımız o kadar duyarlı ki onu o konuşmaları dinlerken de ya adam diyor kardeşim yani hani e, biz görünce diyor biz de heyecanlandık diyor yani bizim köyümüze de asfalt yapılacak diye e, beklenti içerisinde kurduk diyor.
Sıkıntı varmış zaten, istemişler daha önce.
Yani adamın köydeki yol yapılmamış ama bir taraftan da hala belediyelere dua ediyor. Ya bizim vatandaşımız çok kıymetli ya. Hala büyükşehir Diyor. Hala Karamürsel Belediyesi diyor. Yol yapılmadı halde bakın. Yani niye? Çünkü o o vatandaşın duygusunu ben anlayabiliyorum yani. Yani yerel yönetimlere karşı. Ama kardeşim yani e, şahsa, şahsa özel böyle bir şeyin e, bir de Bursa'dan geliyor vatandaşımız anlasın diye şunu söylemem lazım.
Bir de Bursa'dan geliyor araçlar.
Az önce onu sordum Cezmi Bey'e. Yani Kocaeli Büyükşehir'in sınırı içerisinde bir yer ve Bursa'dan geliyor. Yani neresinden baksanız skandal yani. Burada ben bütün yetkili kamu kuruluşlarında göreve çağırmak lazım yani. Çünkü bir gazetecinin söylediği, yaptığı haber aynı zamanda bir suç duyurusunda bulunmaktır. Bir kere illa bir gazeteci gidip adliyeye gidip suç duyurusunda bulunmaz. Kardeşim burada bir haber yapılıyor şu anda, bir done var. Eğer e, bunun arkasında başka bir şey varsa da gerekli açıklamalar yapılır ama böyle bir şey olabilir mi ya? Ya sonra o vatandaşın kalbindeki e, kamu kuruluşlarına güveni zedeliyorsun. Ya şu anda o karayollarındaki buraya buraya gönderen e, arkadaşlara bence inceleme yapılması lazım. Ha, belki gerekçesi vardır, arka perdesi varmış, vardır bilemem. Ama görevi kötüye kullanmış mı, kullanmamış mı diye bir süreç başlatılmalı. Ya böyle bir şey o zaman ben de gazeteciyim, gideyim evin önüne ben de asfalt yaptırayım. Tanıdık araya birilerini sokayım. Oradan başkası gelsin, o da evin önüne başka bir şey soksun. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu, bu gerçekten irdelenmesi gereken bir konu yani.
Aslında bence şu ana kadar susulduğu için genel olarak o köylülere de asfalt vermemişler, bu duruma devam etmişler ama bundan sonra haber de olduğu için artık bu konu bence bu şekilde hareket edemeyecekler.
Tabii. Yani bak, madem öyle e, çıkartırsın kardeşim. Bak dersin bunlar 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 faturalı belgelerim. Ben gittim şu özel şirkete para yatırdım.
Ahmet Bey, hayır ben onu ben onu sordurdum.
Bu da bunlar da geldi yaptı dersin. Örnek veriyorum yani.
Karayollarının kendi araçları gelmiş yapmış. Yani onu taşeron yapmamış. Karayolları parayla getirip asfalt dökemez. Bu neye benzer? Kızılay'ın çadır satmasına benzer. Tamam mı? Bu olacak bir iş değil yani.
Evet, oraya döner yani.
Devlet karayolları yok.
Yok şöyle bir şey var mı acaba dedim. Bilmediğim için soruyorum.
Ben sordum, yokmuş.
Hani gidip bir karayollarına gidip de hani şu alanı yapın gibi bir süreç olabilir mi diye merak ettim yani.
Hayır hayır. Ahmet Bey şöyle, şöyle bir şey oldu. Benim çiftliğe bundan on beş sene önce Gölcük Belediyesi asfalt yapacaktı. Asfaltı benim evim önüne kadar getirdiler. Ben gittim belediye.
Evet.
Dedim ki ya başkanım, o zaman Mehmet elli beş belediye başkanıydı. Dedim ki başkanım sen bu asfaltı benim evimin önüne kadar yaparsan bu yolda geçenler her geçen bana bir küfür eder. Tamam mı? Dedim ki başkanım ya bu köyün içine kadar yapacaksın ya bu asfaltı yeniden sökeceğiz. Öyle deyince o zaman başkan yardımcısı Kemal Kahraman vardı. Dedi ki abi dedi oraya dedi o, o zaman iki bin on bir senesinde. Dedi ki buraya dedi asfaltı dökmenin köye kadar toplam dedi on beş bin yirmi bin lira bir maliyeti var dedi. Dedim ki abi ben maliyeti cebimden karşılayayım.
Hmm.
Şeyin içine kadar asfaltı yapalım. Ve yaptırdım köyün içine kadar. Bugün Lütfiye köylüler şahittir. Asfaltı köyün içine kadar yaptırdım. Vicdanen rahatladım. Şimdi biz bu olayın bundan sonra benim gazetem ve televizyon bu olayı her gün gündeme getireceğiz. Ta ki yetkililer çıkıp hem bunu yapanların ilgili işlem yapmadıkları sürece hem bu asfaltı yeri geldiği zaman Büyükşehir Belediyesi gidecek, o asfaltı ya yerinden sökecek ya o asfaltı komple yapacak. Böyle bir adaletsizlik, haksızlık olamaz.
Tabii bir gerekçe de sunmalı, özür de dilemeli.
Tabii ben bunu yarın Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığına gidip bunu yaptıran kişiyle de bugün adını soyadını öğrendim o kişinin de, yapan kişinin. Hem o kişi hakkında hem de Karayolları Bursa Bölge Müdürlüğü hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağım. Bu asfaltı ya o köylünün evinin önüne kadar getirecekler ya da bu yapılan hizmetteki o özel hizmeti karayolları gelecek sökecek oradan geri.